Benim bölümümle ilgili kuvvet hak bağlamında meşrutiyetin insani sistemler içindeki önemi nedir? Bana sorulan sorulardan bir tanesi buydu. Öncelikle benden önceki hocalarımdan bir iki not ilave etmek istiyorum. Atilla Hocam dindar bir cumhuriyetten bahsetti. Bu teknik olarak hukuk dilinde teokratik bir rejimdir. Ben en azından öyle anladım Atilla Hocam'dan. Eğer değilse düzeltebilir. Teokratik rejim dindar bir cumhuriyettir anlamına geliyor ve dindar cumhuriyet teokratik bir rejim anlamına geliyor. Oysa ki münazaratın başından sonuna kadar okuduğumuzda anladığımız devletin teokratik bir rejim olmaması gerektiği, saat ve terzi metaforunu hatırlayalım. Saatiniz arızalıysa iyi bir saatçi, terziye ihtiyacınız varsa iyi bir terzi ararsınız. Bu anlamda devletin dini olmaz, toplumun ferdin dini olur. Devlete düşen bu toplumun ferdin dinine müdahale etmemek ve edenleri de engellemektir. Bediüzzaman'ın kastının teokratik bir devlet mekanizması olmadığını düşünüyorum. Bunu Cumhuriyet rejiminin dine karşı siyasetini regüle eden tarihsel bir tavır olduğunu düşünüyorum. Bediüzzaman'ın bu tavrının bu anlamda bir tarihsel tavır olduğunu düşünüyorum. Asr-ı Saadet'te de meşrutiyette de vurgulanması gereken bireyin iradesidir, toplumun iradesidir. Bunu böyle ilave bilgi olarak not edelim. Atilla Hocam'ın yine her kanun meşru mudur sorusu önemliydi. Meşruiyetin kaynağı kanuna kanun niteliğini veriyor dedi. Çok doğru bir tespit. Ben de bununla ilgili birazdan ilaveler yapacağım. Eğer meşruiyetin kaynağı, eğer meşrutiyetin kaynağı düzeltiyorum. Eğer meşrutiyetin kaynağı kanunda kanun niteliğini vermiyorsa o zaman meşruti rejimin anayasası sadece yazılı bir metinden ibaret kalır. Özetle yazılı metinin mutlaka toplumsal bir dayanağının olması gerekiyor. Benim diyeceklerimin önemli bir kısmını da Abdülnasir Hocam bahsetti. Bir iki ilave de oraya yapacağım. 661'den bu yana 1000 yıldan bahsetti. 1200 yıldan fazla sürüyor. Asr-ı Saadet'ten bu zamana kadar, daha doğrusu 1876 Kanunu Esası dönemine kadar 1200 yıldan fazla bir zaman geçmiş oluyor.
Bu zaman zarfında Müslümanlar arasında yaşanan aslında bir devlet krizi ve devletle ilgili bir ahlak krizidir. Bu krizde İslam toplumları her nedense bir devlet sistemi oluşturmamışlardır. Bunun tarihi ve dini sebeplerinin araştırılması gerekir. Bu benim konum olmadığı için geçiyorum. Konum bizim güncel olarak üzerinde durmamız gereken hak ve kuvvet bağlamında meşrutiyetin diğer rejimler içerisindeki yeri. Meşrutiyet, Nasır Hocam'ın da belirttiği gibi mutlakiyetten farklı olarak sınırlandırılmış monarşidir. Yani sınırlama bir kral veya bir padişahın yetkilerinin bir parlamento tarafından sınırlanmasıdır. Ya da parlamento onayıyla kralın ya da padişahın iradesinin bir anlam taşımasıdır. Aksi halde bir anlam taşımıyor. Dolayısıyla parlamento onayı şartına bağlanmış bir hükümdarın, kralın, padişahın olduğu yönetim şekli meşrutiyettir. Bazıları bu meşrutiyetteki şart kelimesinden yola çıkarak tam tersi yorumlar yapıyor. Bu doğru değil. Yani başta padişah olmak şartıyla bir parlamentonun olduğu bir yönetim tarzı şeklinde anlayışlar var. Bu doğru değil. Bu devlet sistemlerine ve parlamento sistemlerine ve demokrasi tarihine uymuyor. Meşrutiyete tekrar kavramsal olarak geldiğimizde meşrutiyet monarşinin, yani sınırlandırılmış bir monarşinin Osmanlıca'daki adıdır. Teknik bir rejimi ifade ediyor. Meşrutiyet dini bir kavram değil. Adının Osmanlıca olması ya da Arapçadan kaynaklanması ya da Farsça olması vesaire meşrutiyeti değerli kılmıyor. Meşrutiyeti değerli kılan ve önemli kılan bireyin iradesine önem vermesidir. Ve padişah dışındakilerin iradesine önem vermesidir. Meşrutiyetin değerli olmasının sebebi budur. Meşrutiyet tarihiyle ilgili, demokrasi tarihiyle ilgili bu arka plan bilinmeden yapılan meşrutiyet yorumları güdük kalır. Demokrasinin gelişiminde meşrutiyet nihai bir noktayı ifade etmiyor. En iyi rejim meşrutiyettir diye bir şey yok. Demokrasi sürekli bir gelişim içerisinde. Meşrutiyet bu gelişme aşamalarından bir tanesi, bir noktası. Dolayısıyla Bediüzzaman meşrutiyeti övdüğü için sadece meşrutiyette kalıp bugüne gelmemek yanlış olur. Öyleyse demokrasi veya rejimin veya devletlerin bireyin iradesine, ferdin iradesine önem vermesi ve ne kadar önem veriyorsa bu kadar devletin önem kazanması bu anlamda bizim için önemli, önemli olması lazım. Yoksa sırf meşrutiyete takılıp orada kalmamak gerekiyor. Cumhuriyetin veya demokrasinin gelişim sürecini izlemeye devam etmek gerekiyor. Çünkü bu bir insan eseri, insan eseri olduğuna göre insanlık ne kadar gelişiyorsa demokrasi de o derece gelişiyor ve bunun bizler tarafından da bunun geriden takip edilmemesi gerekiyor. Şüphesiz bugün Batı ülkelerinin bir kısmında var olan yetkisi tamamen sembolik hale getirilen krallıklar da adı krallık olmasına rağmen asıl işleri yürüten bir yürütme organı ve bunu denetleyen bir parlamento olduğu için bunlar da monarşik ya da meşruti demokrasiler olarak kabul edilebilir. Burada demokrasinin veya meşruti sistemin önemli bir noktası olan denge ve denetim mekanizmasının olmasıdır. Denge ve denetim mekanizmasının olduğu rejimler demokratiktir. Olmadığı rejimler demokratik rejimler değildir. Adı ne olursa olsun bunlar demokrasiyle, meşrutiyet ile nitelendirilemez. Bugünkü ifadelerle söylersek şeffaflık, açıklık, denetim, kuvvetler arasında denge mekanizmaları, adil seçimler demokrasinin olmazsa olmaz şartlarındandır. Bunlar yoksa demokrasi yoktur. Tek bir yöneticinin iradesinin kanun olduğu ya da denetlenemediği rejimler eski deyimler istibdattır, yeni deyimle diktatörlüklerdir. Bu rejimlerin İslam kelimesiyle yan yana getirildiği durumları üzüntüyle müşahede etmekteyiz. Sultan, padişah gibi bu topraklara ait kavramlar İslam tarihinde bir geleneğin doğurduğu kavramlardır. Bu kavramlar İslam'dan kaynaklanan kavramlar değildir. Fakat bunların İslami kavramlar olduğu iddiası zaman zaman gündeme getiriliyor. Bunların İslami olduğuna ilişkin iddialar mesnetsiz iddialardır. İlk dört halife devrine bakalım. İlk dört halife devrinde yönetici Emir el Müminin'dir. Ve bu halifedir. Kimin halifesidir? Peygamberin halifesidir. Peygamberin halifesi olduğu için Emir el Müminin'dir ve meşruiyetini biattan almıştır. Bireylerden, fertlerden almıştır. Biat toplumun iradesidir. Hem tek tek bireylerin iradesi hem de toplumun iradesidir.
Ama daha sonra biat kavramı rejim babadan oğula geçtikten sonra, sultanlığa dönüştükten sonra bireyler ne olmuştur? Biat eden bireyler, kendi görüşlerini dile getiren bireyler reayaya dönüştürülmüştür. Nasır Hocam bunun örneklerini verdi. Aslında sultan, hükümdar da tek bir reyi olan şahıstır. Ancak toplumsal denge ve denetim mekanizması olmadığı bir durumda hükümdarın bu reyi maalesef kanuna dönüşmüştür. Bu anlamda bireyin reyine önem vermemiz gerekiyor. Bu başlıkta benim söylemek istediğim konuların bir tanesi de kanun fikrinin Avrupa'da ve İslam topraklarındaki farklı yansımaları, farklı anlaşılmalarının sebepleriydi. Sebepleri veya sonuçları. Batı'da toplumsal irade kanun biçiminde tezahür ediyor. Nasıl oluyor bu? Anayasa bir kere bireylerden oluşmuş bir toplumun iradesini ifade ediyor. Bu yüzden hem bireysel irade hem toplumsal irade Batı toplumlarında önemlidir. Devlet bu iradenin eseridir. Yani devlet bu toplumun iradesinin bir ürünüdür. Kutsal değildir. Ulus devlet formuna geçtikten sonra da devlet aşağıdan yukarıya doğru şekillenmiştir. Böylece toplumsal irade aşağıdan yukarıya doğru bir kanun fikrinde bütünleşiyor, buluşuyor. Bir mecliste bunu toplumsal iradeye dönüşüyor ve ondan sonra da kanuna dönüşüyor. Böyle bir kanun tabii ki topluma geri yansıyıp döndüğünde toplum kolay bir şekilde yönetilmiş oluyor. Çünkü toplumdan gelen bir talep kanuna dönüşmüş oluyor. Oysa ki Doğu toplumlarında böyle değildir. Doğu toplumlarında kanun fikri Batı'daki gibi toplumun bir iradesi değildir. Kainatta cari olan kanunlar vardır, adetullah vardır ve şeriatın kapsama alanı içerisindeki nas ve içtihat alanı içerisinde olan rey bunlardan yola çıkılmıştır. Ancak saltanata geçildikten sonra saltanat sisteminde, saltanat rejiminde kanun fikri toplumun iradesini yansıtmıyor. Bilakis tek bir fert olan padişahın iradesini yansıtıyor. Bu anlamda İslami anlamda düşündüğümüzde, İslami anlamda adetullah'ı şeriatla birlikte düşünmemiz gerekiyor. İslam'da kanun fikrini ifade ederken bu ikisinin de birlikteliğini ve uyumunu ifade etmemiz gerekiyor. Adetullah'a uymayan bir şeriat anlayışı eksik olur. Adetullahsız bir şeriat, şeriat olmaz, beşeri bir yorum olur. Bu anlamda şeriatın kapsama alanını nas, içtihat alanı, rey alanı, biat, toplumsal mutabakat, oy verme, yorumlar, bütün bunlar şeriatı oluşturuyor. Ayet ve hadisten anlaşılanlar da birer yorumdur.
Ayetin, hadisin kendisi değildir, yorumudur. Yani bireylerin yorumu ayet değildir, ayetin yorumudur. Nasıl ki zamana göre şeriatlar değişir, zamanın şartlarına göre bu yorumlar da değişebilir. Öyleyse her zaman bir hükmü vardır. Dolayısıyla şeriatın Nas'a dayalı olan yüzü zaman içerisinde değişebilir ve içtihada dayalı bir yüzü vardır. O da zaman içerisinde değişebilir. İçtihada dayalı yüzü İslam fıkhının, İslam hukukunun dinamik olduğunu ifade ediyor. Demokrasiye tekrar döndüğümüzde, demokrasi ve benzeri kavramların yorum tekeli maalesef İslam toplumlarında yorum tekeli istibdadı doğurmuştur. Bu bölüm için özellikle söylemek istediğim cümleden en önemlisi bu. Yorum tekeli istibdadı doğurmuştur. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Öyleyse bir kişi İslamiyet'ten ne anladığını söyleyip de bunun Allah'tan geldiğini söyleyip de insanları kendisine tabi olması gerektiğini söylüyorsa bu istibdattır. Ve Allah böyle istiyor, Allah böyle diyor diyorsa bu istibdattır. Nereden biliyorsun Allah'ın böyle dediğini? Sana vahiy mi geliyor? Hayır. Vahiy gelmiyor. Sen yorum yapıyorsun. Yorum yaptığında tekelcilik yapamazsın. Tekelcilik yaptığında senin varacağın yer istibdattır.
İstibdat şark toplumlarının kaderi midir? Yoksa şark toplumları istibdadı seviyorlar mı? Ne dersiniz?
Çok güzel bir soru. Soruyu soranı tebrik ediyorum. İstibdat bu toprakların kaderi değildir. Eğer aklımız varsa aklımızı kullanıp istibdada engel olabiliriz. Bediüzzaman'ın bu konuda Bediüzzaman'ın Enbiyanın ekseri şarkta, hükemanın ağlebi garpta gelmesi kaderi ilahinin bir remzidir. Ki şarkı ayağa kaldıracak din ve kalptir. Akıl ve felsefe değil cümlesinden yola çıkarak şöyle demek istiyorum. Şarkta din ve kalp akılsız bir din ve kalp değildir. Aklı olan bir din ve kalptir. Eğer dinin kitabından, Kur'an'dan bahsediyorsak efela yakilun, efela yetedebberun, efela yetefekkerun gibi bir sürü ayeti hatırladığımızda Kur'an ve peygamber veya peygamberler şarktaki insanları aklını kullanmaya davet ediyor. Öyleyse istibdat bu toprakların kaderi değildir. Aklını kullanması gerekiyor bu topraklardaki insanların. Batı akıl ve felsefeyle ilerliyorsa bizim de onlara din ve akılla birleşik bir kalbi ve bunun semerelerini, bunun yorumlarını bizim de onlara anlatmamız gerekiyor. Yani Batı akıl ve felsefeyi kullanırken kalpsiz, Doğu da din ve kalbi kullanırken akılsız olmamalı. Herkes ihtiyacı olanı alması lazım.
Evet, bu soruya cevap verdikten sonra ben birinci bölümde eksik kaldığım kısmı tamamlamak istiyorum. Lisan-ı muhabbettir ifadesi vardı. Lisan-ı muhabbet ifadesine göre toplumsal, sosyal dilin kitle iletişimindeki önemi hakkında bir iki cümle ifade etmek istiyorum. İradeleri dikkate alınan fertler kendi iradelerini dile getirdiğinde bir cazibe umumi şekline girer. Cazibeden muhabbet doğar. Böylece fertler iradelerini dile getirirken yek diğerinin hukukuna riayet eden, zalime boyun eğmeyen, zulmetmeyen bir dil geliştirirler. Bu dil toplumsal barışın dilidir. Yani bu lisanın muhabbet olması hem toplumun hem devletin lisanının öyle olması gerektiği anlamında bunu düşünüyorum. Bu cümlenin geçtiği yer tabii ki kimler için söylüyor? Kürtler için söylüyor, Türkler için söylüyor ve diğer kavimler varsa onların da böyle bir dil geliştirmesi gerektiğini söylüyor. Benim konumla ilgili olan hayatı haktır dedi. Yani meşrutiyetin hayatı haktır, kalbi marifettir, lisanı muhabbettir, aklı kanundur, şahıs değildir. Sözünden sonra Bediüzzaman bir sonraki paragrafta aslında bu cümleyi açıyor. Bu cümleyi açtığımızda ne görüyoruz? Bu cümleyi, bu bir sonraki paragrafı açtığımızda insaniyetin inkişaf ettirilmesinden bahsediyor. Kürtlerin iradesinden bahsediyor. Kürtlerin kendi milliyetlerini inkişaf ettirmesinden bahsediyor. İslamiyet'in inkişaf ettirilmesinden sonra milliyetin doğacağını söylüyor. İnsaniyet ne kadar hak ise bu paragraftan anladığımız milliyet de o kadar haktır. Zira milliyetin inkişafından sonra İslamiyet milletinin inkişaf edeceğini söylüyor. Öyleyse burada insan iradesi olan mahluktur. İradesi yoksa hayvandır cümlesi manası çıkıyor bu paragraftan. Öyleyse iradesi olan insaniyet geliştikten sonra milliyetin gelişmesi önemlidir. Milliyetin geliştirilmesi önemlidir. Bu anlamda Kürtlerin milliyetine sahip çıkmasından bahsediyor. Ve sonra İslamiyet milliyetinin doğacağından bahsediyor. Aksi takdirde İslamiyet milliyeti doğmuyor. Çünkü İslamiyet milliyeti hakiki milliyettir diyor. Bu hakiki milliyet diğer milliyet, nispi olan milliyetleri kapsıyor ve onlardan bir sonraki aşamayı ifade ediyor. Öyleyse bir basamağı atlamamak gerekiyor. Bu anlamda adetullah neyi gerektiriyor?
Kürtlerin milliyetinin kabulünden sonra İslamiyet milliyetinin doğacından bahsediyor. Öyleyse tekrar edelim özetle. Ferdin iradesi, grup iradesi ve toplumun iradesi. Bunlar geliştikten sonra İslamiyet milliyeti doğuyor demek istiyor Bediüzzaman. Bu anlamda toplumsal irade, benim konum olan kısmı, toplumsal iradenin bir parçası olarak Kürtlerin özgür bir iradesinin olması ve bunun ortaya çıkarılması gerekiyor. Ve bunun milliyetinin ortaya çıkarılması gerekiyor. Bu iradenin toplumsal bir iradeye dönüşmesi gerekiyor. Ve bu toplumsal iradenin kanuna dönüşmesi gerekiyor. Ve eğer yol böyle giderse, böyle oluşan bir toplumsal irade, kanun, anayasayı doğuracak ve toplumsal bir sözleşmeye dönüşecektir. Toplumsal bir sözleşmeye dönüşen bir irade daha müessirdir, daha etkindir. Bu yüzden bireysel hayatımızdan aile hayatımıza, cemaat ve cemiyet hayatımıza, siyaset ve kültürel hayatımıza her yerde bireyin iradesinin nazara alınması meşrutiyet ve demokrasinin en önemli temel bir faktörüdür. Bunlar hep iç içe dairelerdir. Hayvanlıktan insanlığa dönüşüm nasıl meşrutiyet ile oluyorsa, insanın iradesini dikkate alarak oluyorsa, sevgiyle, muhabbet ile insanların birbirinin fikirlerine, iradelerine saygı göstermesiyle de olur. Aklı ile iradesini gösteren birey ve gruplar kendi iradelerini ifade edebilmesi gerekiyor. Aksi halde irade yoksa fert olarak insan da yoktur, grup da yoktur. Eğer hukuken bir varlıktan söz edebiliyorsak ve bu kanunda yer alıyorsa ve anayasada yer alıyorsa bunun kanunda ve anayasada tanımlanması gerekiyor. Eğer hukuken kanunda yoksa, anayasada bir tanımı yoksa bu yoktur. Dolayısıyla bu anlamda ferdin de, grubun da, Kürdün de, Türk'ün de hukukunun varlığının olması için kanunda ve anayasada tanımlanması gerekiyor. Bunun toplumsal bir iradeyle anayasalara yansıması gerekiyor ve bu konuda bir toplumsal barışa yol açması gerekiyor. Eğer anayasada, kanunlarda yoksa bunların varlığından söz etmemiz mümkün değildir. Bu anlamda son sözüm, toplumsal bir sözleşmeden, toplumsal bir barıştan söz etmemiz için mutlaka ve mutlaka bireylerin, Kürtlerin iradelerinden ve iradelerini dikkate almamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum.